Bu anlatı, Osmanlı İmparatorluğu'nun derinliklerinde saklı kalmış, bazı tarihi kayıtlar ve dönemin sözlü rivayetlerinden elde edilen bilgilerle hikayeleştirilerek sizlere sunulmuştur. Kadim İstanbul'un taş duvarları arasında yankılanan, Yeniçerilerin arasında fısıltılarla yayılan ve tarihin tozlu sayfalarına gizemli bir not düşen bu olay, kimi zaman gerçekle hayalin iç içe geçtiği, tüyler ürpertici bir tecrübedir.
Osmanlı İmparatorluğu'nun kudretli kılıcı Yeniçeri Ocağı. Disiplin, cesaret ve sarsılmaz bir sadakatle yoğrulmuş bu birlik, İstanbul'un kalbinde, devasa kışlalarında yaşardı. Her Yeniçeri, ülkenin bekası için and içmiş, disiplinle yoğrulmuş birer demir iradeydi. Ancak öyle bir gece yaşandı ki, bu kışlaların kalın taş duvarları dahi içindeki dehşeti saklayamadı. Takvimler bin altı yüz yetmiş beş yılının soğuk bir kış gecesini gösteriyordu. Üçüncü bölükten Yeniçeri Osman Ağa'nın defterine yazdığı gibi.
Zilhicce'nin on dördüncü gecesiydi. Ay ince bir hilal gibi asılıydı gökte. Kışla her zamanki gibi derin bir uykuya dalmıştı. Lakin bu uyku bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. O gece başlayan fısıltılar, önce bir rüzgar uğultusu sandığımız, sonra ise adını koyamadığımız bir dehşete dönüştü.
O gece kışlanın koridorlarında garip fısıltılar dolaşmaya başladı. İlk başta kimse aldırış etmedi. Yorgunluğa veya rüzgarın uğultusuna verdiler. Ama fısıltılar giderek netleşiyor. Sanki duvardan duvara seken görünmez nefesler gibi yayılıyor, insanı ürperten bir dinginlikte odalara sızıyordu. Bazıları sanki birileri kendi aralarında konuşuyormuş gibi hissetti ama ortada kimse yoktu. Sadece soğuk ve açıklanamayan bir fısıltı.
Asıl korku ertesi sabah başladı. Birkaç Yeniçeri uykularından dehşet içinde uyandıklarını, kabuslarında gözleri olmayan, gölgemsi bir varlığın kendilerine yaklaştığını, buz gibi bir soğuklukla ruhlarına dokunduğunu anlattı. Yüzleri bembeyaz, gözlerinde tarifsiz bir korku vardı. Yeniçeri Hasan, titrek elleriyle tüy kalemini zor tutarak not düşmüştü.
Şaban ayının ilk cumartesi. Rüyamda bir gölge bana yaklaştı. Ne yüzü vardı ne de biçimi. Sadece bir silüet ve içimde tarifsiz bir korku. Sanki canımı alacaktı. Uyandığımda göğsüm sıkışıyor, nefes almakta zorlanıyordum. Benimle birlikte dört arkadaşım daha aynı rüyayı görmüş, aynı korkuyu yaşamış. Bu sadece bir başlangıçtı. Geceler ilerledikçe aynı kabuslar daha fazla Yeniçeriye musallat oldu. Rüyaların içeriği şaşırtıcı derecede benzerdi. Her zaman gözleri olmayan o gölge, her zaman yaklaşan o tehditkar his. Yeniçeriler uyumaktan korkar oldular. Kışlanın havası gerildi. Sanki her köşede görünmez bir el sırtlarına dokunacakmış gibi bekliyordu. Gündüzleri dahi bitkin ve gergin dolaşıyor, eğitimlerde hatalar artıyor, disiplin gevşiyordu. Bir zamanlar demir gibi sağlam olan ocağın üzerinde görünmez bir gölge kol geziyordu. Her geçen gün daha da ağırlaşıyordu bu gölge.
Durum öyle bir hal aldı ki bölük komutanları yaşananların sadece bir panik hali olduğunu düşünmekten vazgeçti. Bu bilinen hiçbir şeye benzemiyordu. Korku kışlanın sınırlarını aşmaya başladı. İstanbul'da da fısıltılar dolaşıyordu. Yeniçerilerin arasında garip bir illetin kol gezdiği, bu hastalığın tüm şehre yayılmasından endişe ediliyordu. Oysa bu bilinen hiçbir hastalığa benzemiyordu. Doktorlar çaresizdi, hocalar dualar okuyor, muskalar yazıyor ama hiçbir şey fayda etmiyordu. Gölge her geçen gece daha da güçleniyordu sanki, yutarcasına. Bir gece korkulan oldu. on altıncı yüzyılın sonlarında, bin beş yüz doksan beş yılında Sultan üçüncü Mehmet'in tahta çıkışının ilk yıllarında Yeniçeri Kışlası'nda eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşandı. Günlüğü titrek bir el yazısıyla kaleme alınmış olan Yeniçeri Murad'ın kayıtları bu olayın dehşetini göz önüne seriyor. Recep ayının yedinci gecesiydi. Kışlanın ortasında, ulu meydanda korkunç, insanı donduran bir çığlık duyuldu. Herkes uyandı, silahlarına sarılarak koşuşturmaya başladı. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Mehmet Ağa'nın bölüğünden genç Mustafa yatağında can vermişti ama bedeninde hiçbir yara izi yoktu. En ufak bir darp emare dahi, sadece yüzünde tarifsiz bir korku ifadesi. Sanki ruhu bir anda çekip alınmıştı, son anında gördüğü o dehşet yüzüne kazınmıştı.
Mustafa'nın ölümü korkuyu zirveye taşıdı. Artık bu sadece bir kabus değil, gerçek bir tehditti. Yeniçeriler birbirlerine şüpheyle bakmaya başladılar. Bu lanet kimden geliyordu? Kışlanın içinde miydi yoksa dışarıdan mı sızmıştı? Mustafa'nın ölümünden sonra aynı kabusları gören bazı Yeniçeriler hastalanmaya başladı. Yüksek ateş, halsizlik ve en önemlisi anlamsız mırıldanmalar. Sanki rüyalarındaki o gölge onları uyanıkken de kontrol ediyor, zihinlerini esir alıyordu.
Yeniçeri ağası sonunda bu durumun sıradan olmadığını, bilinen ilmin ötesinde bir şeyle karşı karşıya olduklarını anladı. Medrese alimlerinden ve dönemin en saygın bilgelerinden yardım istedi. Osmanlı İmparatorluğu'nun en saygın ilim adamlarından, dönemin önemli ulemalarından biri olan Ebu Suud Efendi'nin bu olaya dair kendi notları günümüze kadar ulaşmasa da ağızdan ağıza yayılan bilgilere göre onun da bu olaya kafa yorduğu ancak bir sonuca ulaşamadığı söylenir. Olayın dehşeti tüm bildiklerinin ötesindeydi. Bir grup alim kışlaya gelerek dualar etmeye, tılsımlar yazmaya başladı. Ancak nafile, gölge daha da güçleniyor, sanki bu çabalardan besleniyordu. Yeniçeri Ali'nin defterindeki satırlar o günlerin çaresizliğini yansıtıyordu. Şevval ayının yirminci günü. Alimler kışladan ayrıldı. Yüzlerinde derin bir keder vardı. Bu bildiğimiz bir şey değil, bu dünyevi bir bela değil, daha kadim bir gücün işi dediler. Umutlarımız tükeniyordu. Gölge her geçen gün daha da yaklaşıyordu. Sanki bizi birer birer seçecekmiş, ruhlarımızı koparıp alacakmış gibi.
Çaresizlik içinde kıvranan Yeniçeri ağası son bir umutla İstanbul'un ücra bir köşesinde gözlerden uzak bir tekkede yaşayan, halk arasında derviş olarak bilinen ancak aslında kadim ilimlere vakıf derin bir bilgiye bağladı. Adı Şeyh Harun idi. Şeyh Harun, duydukları karşısında şaşırmadı. Aksine yüzünde belli belirsiz derin bir tebessümle Yeniçeri ağasını dinledi. Sanki bu tür olaylara aşinaydı. Sanki bu kadim şehrin altında benzer nice sırların saklı olduğunu biliyordu. Şeyh Harun kışlaya geldiğinde ilk iş olarak Yeniçerilerle tek tek konuştu. Gözlerinin içine baktı. Gözleri derin bir bilgi ve huzur barındırıyordu. Günlerce kışlanın her köşesini dolaştı, eski kütüphanelerden getirttiği tozlu kitapları, el yazmalarını titizlikle inceledi, sadece dini metinler değil, antik coğrafyalara, kadim kavimlere ait garip işaretlerle dolu eserlere, bilinmeyen dillerde yazılmış papirüslere de bakıyordu.
Yeniçerilerin gördüğü rüyaların ayrıntılarını titizlikle kaydetti, uyuyanların odalarına girdi, duvarları hatta zemini bile dikkatle inceledi. Sanki gözle görünenin ardındaki bir enerji izini, kadim bir varlığın fısıltılarını takip ediyordu. Araştırmalarının sonunda Şeyh Harun, elinde tozlu, cildi yıpranmış bir defterle Yeniçeri ağasının karşısına çıktı. Defter, ikinci Murat döneminden kalma bin dört yüz kırklı yıllara ait bir Yeniçeri katibinin notlarıydı. Sayfalar sararmış, mürekkebi yer yer dağılmıştı ama içindeki bilgiler kan dondurucuydu. Katip, kışlanın yapımında görev alan ilk Yeniçerilerden biriydi ve notları günümüzdeki dehşete şaşırtıcı bir benzerlik gösteriyordu. Defterde şunlar yazılıydı. Zilhicce'nin yirmi birinci gecesi. Kışlada garip bir huzursuzluk var. Bazı arkadaşlar uykularında inliyor, ter içinde uyanıyorlar. Rüyalarında yüzü belli olmayan, karaltı bir varlığın kendilerine yaklaştığını söylüyorlar. Bu karaltı, sanki bir gölge gibi ama onlara dokunduğunda vücutlarının buz kestiğini hissediyorlarmış. Devam eden sayfalarda katibin giderek artan bir endişeyle yazdığı notlar vardı. Rebiülevvel'in dokuzuncu gecesi. İkinci bölükten dört Yeniçeri daha aynı rüyayı görmüş. İşin tuhafı, hepsinin rüyasında gördüğü karaltının tasviri aynı. Bu sıradan bir kabus olamaz. Kışlanın havası ağırlaştı. Sanki görünmez bir el üzerimizde dolanıyor, bizi teker teker işaretliyor. Ve en korkunç kayıt bir felaketin habercisi gibiydi. Cemazilahir'in on dördüncü gecesi. Genç Hüseyin sabah yatağında ölü bulundu. Yüzünde tarifsiz bir korku ifadesi vardı, sanki ruhu bir anda çekip alınmıştı. Bedeninde hiçbir yara izi yoktu. Bu rüyaların lanetidir, başka bir açıklaması olamaz. Dedelerimizden duymuştuk. Kışla ilk yapıldığında altında Bizans'tan kalma eski zindanlar olduğu söylenir. O zindanlarda imparatorluk düşmanları, hatta bazı kadim pagan inançlarına sahip esirler tutulurmuş. Rivayet odur ki, Kuzey Avrupa'dan getirilen karanlık ritüellerle uğraşan bir pagan rahibi, bu zindanlarda esir tutulurken ölmeden önce bu topraklara lanet okumuş. Bu lanetin her yüzyılda bir dirileceği, bu toprakların huzurunu kaçıracağı fısıldanır durur.
Şeyh Harun'un yüzü bu notları okurken ciddileşti. Kışlanın altındaki Bizans zindanları karanlık bir ritüelin mekanıydı. Kuzey Avrupa'dan getirilen bir pagan rahibin son nefesinde fısıldadığı lanet, yüzyıllardır toprak altında mühürlü kalmış, ancak şimdi uyanmıştı. Şeyh Harun Yeniçeri ağasına döndü. Sesi keskin ve kararlıydı. Ağam, bu basit bir hastalık değil. Bu yüzyıllar öncesinden gelen bir lanet. Pagan rahibin öfkesi bu topraklara mühürlenmiş ve o mühür zayıflamış durumda. Bu lanet ancak kadim ritüellerle kaynağında sonlandırılabilir. Yeniçeri ağasının yüzü bembeyazdı ama kararlılık vardı. Peki şeyhim, bu laneti nasıl durduracağız? Şeyh Harun gözlerini kışlanın karanlık köşelerine çevirdi. Bu tür kadim lanetler bilinen yöntemlerle durdurulamaz. O pagan rahibin ruhu huzur bulmadıkça bu kışlanın huzuru da gelmez. Onu ait olduğu yere, huzura kavuşturmalıyız. Gece yarısı Şeyh Harun, Yeniçeri ağası ve birkaç cesur Yeniçeriyle kışlanın en derin eski Bizans zindanlarının girişine indi. Dehlizlere indikçe hava ağırlaşıyor, nemli ve küf kokan bir karanlık ruhlarını sarıyordu. Şeyh Harun elindeki eski deri el yazması ve özel hazırlanmış tütsülerle lanetin mühürlendiği yeri aradı. Sonunda üzerinde Bizans ve pagan sembolleriyle kazılı devasa bir taş blok buldular. Bu blok lanetin ana kaynağıydı. Şeyh Harun taş bloğun üzerine eğildi, gözlerini kapattı ve derin bir sessizliğe büründü. Ardından dudaklarından hem Arapça dualar hem de kadim, kulağa yabancı gelen, yankılanan sözcükler dökülmeye başladı. Tütsülerin keskin kokusu dehlizleri sararken Yeniçeriler göremedikleri bir enerjinin varlığını hissediyorlardı. Ritüel sabaha kadar sürdü. Şeyh Harun bitap düşmüş ama kararlı bir ifadeyle taş bloğun etrafında adımlar attı, işaretler çizdi, tılsımlı su serpti. Şafak sökerken taş bloğun üzerinden hafif, buğulu bir duman yükseldi ve güçlü bir rüzgarla birlikte dehlizlerin derinliklerine doğru çekilip dağıldı. Ortamdaki baskı azaldı. Sanki kışla uzun zamandan sonra ilk defa derin bir nefes almıştı.
Ertesi sabah, kışlada garip, huzurlu bir sessizlik vardı. Güneş, kışlanın avlusuna vuruyor, her şey eskisinden daha aydınlık görünüyordu. Yeniçeriler uykularından dinlenmiş bir şekilde uyandılar. Yüzlerinde bir rahatlama ifadesi vardı. Kabuslar gitmişti. O gölge, o karaltı artık yoktu. Sanki üzerlerindeki ağırlık bir anda kalkmış, ruhları hafiflemişti. Yeniçeri Osman Ağa'nın son notu bu olayı özetliyordu. Zilkade'nin üçüncü günü. Şeyh Harun laneti kaldırdı. O gece bir daha o gölgeyi görmedik. Kışla yeniden huzura kavuştu. Lakin o günler bize unutulmayacak bir ders oldu. Bu diyarda görünenin ötesinde nice sırlar yattığını öğrendik. Tarihin derinliklerinden gelen fısıltılar bazen kılıçtan daha keskin, kalkanlardan daha sağlam olabilirmiş. Ve bazen en büyük, düşmandan çok daha kadim, çok daha karanlık bir yerden gelirmiş. Onu durdurmak için başka ilimler gerekirmiş. O günden sonra bu olay Yeniçeri Ocağı'nda bir efsane gibi anlatıldı. Dilden dile aktarıldı. Hikaye nesilden nesile aktarıldı. Her Yeniçeri kışlanın altında yatan o kadim sırrı bilerek görev yaptı. Kışlanın zindanları bir daha asla kullanılmadı. Üzerine mühür vuruldu, duvarlarına dualar ve tılsımlar kazıldı. Belki de bu yüzden Osmanlı'nın kudretli ordusu sadece kılıcıyla değil, aynı zamanda bilinmeyene karşı uyanık duruşuyla da varlığını sürdürdü. Peki ya siz bu tür hikayelerin sadece geçmişte mi kaldığını düşünüyorsunuz, yoksa bu kadim sırlar hala aramızda bir yerlerde uyandırılmayı mı bekliyor? Geçmişin gölgeleri sadece tozlu sayfalarda mı uyur, yoksa bazen en beklenmedik anda yeniden mi dirilir? Geceye doğru da kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.